Arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizler için orta koridorda full kritik talon oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Şimdi full kritik talon oynadığım için ilk etapta bir fırtına biçen almayı planlıyorum. Hem rakibin üzerine atıldığımız hareket hızını kısıtlarız hem de bir anda anlık bir hasar çıkartabiliriz ki bu noktada da fena olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama kararsızım. Yani bu build'de ebedi kılıç falan da alacağım zaten. Onlarla birlikte de yine güçlü olacaktır. Can biçenimizi falan çekeriz. O da yine bizi güçlü kılacaktır. Şu an başlangıç olarak dediğim gibi ne yapsam kararsızım. Lucian matchup'ı var karşımıza. Biz şuradan bir uzun kılıcımızı alalım. Onu her halükarda zaten bir şeye çevireceğiz. Şuradan bir ilerleyelim koridora doğru. Rakibin menzili, ben normalde bu matchup'ta Q fulllemek istiyordum ama Lucian matchup'ı olduğu için menzilinden dolayı bize sıkıntı yaratabilir. Bu matchup'ta W başlamak ve W fulllemek ilk olarak çok çok daha mantıklı olacak. O yüzden W fullleyerek gideceğim. 6 level olduktan sonra Lucian'ı rahatça kesiyoruz ki üzerine tutuştur almış. Bu onun işini çok zorlaştıracak. Hem baskına çok açık kalacak hem E yeteneğini kullandıktan sonra herhangi bir kaçış yolu kalmayacak ve biz bu sayede onun üzerine agresif bir oyun sergileyebileceğiz. Burada da Doran kılıcı başlangıcı yapmış. Ufak bir poklayalım arkadaşı. Talon'un 2 leveli çok güçlüdür. 2 level engage'ini hızlı bir şekilde yapmak ve skorumu almak istiyorum. Rakibimde şifa olmadığı için de bu açıkçası aslında kolay bir hamle bizim adımıza. Güzel. Bütün W'larımın git gel hasarını yedi. Minyonları almam burada çok önemli değil. Belli müddet sonra zaten minyon dalgasını çok rahat temizlemeye başlayacağım. Güzel. E yeteneği başlangıcı yapmış. Onu da öğrenmiş olduk. Ops. Burada minyon kaçırmamam lazım. Özellikle rahatça alabileceğim minyonlar varsa bu minyon dalgasını kaçırmak benim zararıma oluyor direkt. Güzel. Sıçraya karşı tutuştur gayet worth bir takas. Ki Talon'un early game gücüne burada inanmayıp bu kadar agresif olması da onun için sorun. Tertemiz. Bunu yapmasını bekliyordum. Buraya bu kadar yaklaşmasını bekliyordum ki o hatayı da yaptı. Ve bize burada ekmek oldu. Tertemiz güç patlaması, mis gibi. Rakip jungle Evelynn buraya baskın atabilir mi bilmiyorum. Bu arada 3 levelde direkt E yeteneğimi açmadım. Gördüğünüz gibi bir tane daha Q'ma verdim. Sırf bu engage'i yapabilmek için bunu yaptım bu arada. Şimdi E yeteneğimizi açabiliriz.
Talon'da bu arada early game'de skor almak gerçekten çok kolay. Bunu mutlaka fırsata çevirin ve early game'inize skor çıkartmaya çalışın. Güçlenebildiğiniz kadar güçlenirsiniz. Hatta ben koridorda kalmaya devam edeyim. Risk alalım. 1300 gold yapalım. Tek kılıcı alıp o şekilde gelelim.
Umurumda değil.
Gragas'ın dikkat etmesi lazım. Çıkman lazım.
Silahlarımdan kana kana
Yani ne gerek var ki anlamıyorum. Gerçekten ne gerek var? Ne gerek var buna?
Asla taviz
Çık yani, bir tane yampiri yengeç senin ölümünden daha değerli değil. Rakibime skor da verdim. Bak adam şimdi gidiyor bizim jungle'a da girecek rahat rahat. Şimdi Lucian'ın karşısında oynaması daha da bir dert. No problem olur tabii senin için ama benim için problem. Adam bizi rahat rahat poklayacak. Gidemiyorum üzerine bu arada. Lucian takip ederse bizim için sorun. Ya en kötü senaryo ne biliyor musun? Ormancınızın istemediği bir hata yapması. Siz hatasız oynuyorsunuz belki o koridoru ama ormancınız gelip bir hata yaptığında o koridorda şansınız çok azalıyor. Bu da haliyle sizin sorun yaşamanız demek. Ki şu anda da sorun yaşıyoruz yani. Bu koridor push'unun Lucian'da kalmaması lazımdı. Tamamdır. Base atacağım zaten. Burada dürtülmeyi o yüzden kabul ettim. Sorun yok. Resetlenelim, gelelim. Tek kılıcımızı alacağız. Oto atak hasarımız daha da fazla artmış olacak. Burada rakibimize daha da rahatsız edebileceğiz. Tek kılıcımızı alalım. Üzerimize bir tane pink ward çekelim. Can barımız dolsun. Hızlıca koridora ilerleyelim. Yalnız kulemin canı bayağı bir gidiyor. Adam da çift buff'la birlikte bayağı bir kule canını azaltıyor.
İşi çabuk bitirelim.
Ve burada bir tane plate alacak. Gragas'ın yaptığı çok büyük bir hataydı ya orada. Sal orayı sal. Bak şu an kaşınıyor ya.
Aptallar benim için can verir.
Neyse canını bayağı bir azalttı. Biz birazdan 6'yız. Base'e gidiyor. Geldiğinde muhtemelen tek kılıcını bitirmiş olarak gelecek Lucian'da. Ve çok daha fazla hasar bırakacak. Can yakar. Bota yürüsem bir şeyler çıkartır mıyım acaba? Bence çıkartırım ya.
Güzel. Q'mun gelmesi için bekledim. Q'm geldikten sonra orada engage'i devam ettim. Hemen çıkalım. Farm olarak okey durumdayız. Yalnız Lucian gözükmüyor ve koridoru pushladı. Şimdi Talon'a karşı yapabileceğiniz en mantıklı hamle bu. Eğer Talon çıktıysa koridordan ve bir yere rotasyona gideceğini biliyorsanız sizin koridoru pushlamanız gerekiyor ki Talon geri düşsün. Ki adam burada mantıklı hamleyi yaptı ve koridoru pushladı. Çizmemizi de alalım. Dediğim gibi ilk etapta fırtına biçene doğru ilerliyorum. Fırtına biçenle birlikte rakibi yavaşlatma imkanımız olacak. Burada Drake'e girerek büyük hata ettiler. Girmemeleri lazım. Ben yokum. Diğer yandan Evelynn doğacak ve orta koridor gözükmüyor.
Bıçak sırtında.
Aa, Lucian tek kılıcı parası çıkartamamış. Saldırı gücün kaç? Bizim daha fazla. Bu arada orada W'mu atsam kamyon minyonu alıyordum da. Dediğim gibi normalde ilk etapta Q fullleyecektim ki bu matchup'a giden şey Q olurdu full kritik oynarken. Ama şu an bunu gidemiyoruz. Çünkü karşımızda Lucian pick'i var. Menzilli ve auto atak hasarı çok fazla. Ha, yakın menzilli bir takasta okey ama uzun menzilli bir takasta Lucian bize karşı her türlü kazanıyor. Ayakkabı olarak da kararsızım şu an. Ninja tabi alırım gibi duruyor. Hem Renekton var hem Lucian var. Evelynn buradan geçti, onu görmüş olduk. Güzel. Direkt sıçraya attı adam. Gragas çok değişik oynuyorsun Gragas. Bir an dedim sıçra engage falan mı atacak ama. Tutuşturma olsa direkt dive girerdim bu arada Lucian'a. Yine kaşınıyor bak. Yine kaşınıyor bizimki.
Sonun gel.
Yani ne gerek var Lucian'a falan bedava kill vermeye, orada o kadar agresif oynamaya. Word olarak düşünüyor da Word olmuyor aslında bu. Şimdi Lucian toparlayabilecek bir karakter ve bir carry yani sonuçta. Güçlenmesine bu kadar müsamaha gösteremeyiz. Güçlenmemeli.
Çünkü o adam koridoru ne kadar pushlamaya başlarsa o kadar sorun yaratacak. Şimdi kuleye ufak ufak bir hasar bırakalım. Hızlı bir şekilde benim burada kuleyi düşürmem lazım. Ki rahatça bir rotasyona çıkmaya başlayayım. Lucian burada kalmak zorunda kalsın. Haritayı dolaşamasın. Ki zaten dolaşamaz da bu saatten sonra. Güzel. Hayda. Evelynn bizi çok ters köşe yaptı. Buradan çıkmasını beklemiyordum. Bu kulenin savunulması lazım. Bizim eşya bitti bu arada. Hemen onu bir tamamlayalım. Peşine dediğim gibi ayakkabıyı Ninja Tabi yapacağız. Ninja Tabi'yi alalım. Daha doğrusu armor'unu alalım. Ve Infernal'ı kaptırmayalım. Evelynn'e giden çift buff hoş olmadı. Bot ne yapıyor? Ne alemdeler?
Ama
Aa, bizde Yasuo Kiri varmış. Evelynn gitti kesti onu da tabii. Hemen geri ilerleyelim.
Var mıydı?
Var var.
buradan sağ çıkamaz.
Şuraya yetişebilirsem hoş olur. Vision'ı alması lazım bizim takımın. Alamadılar da. Koridora geri dönmek zorundayım ve
Çocuk oyuncağı.
sıkıntı yani şu an. Bizimkiler ejdere başladılar mı? Başlamadılar. Bu arada ben gider Caitlyn'i keserim ha.
Neden sahip olduğunu
Güzel. Teki düştü. Hohoho maşallah. Evelynn'den ulti aldık da Allah'tan şey yapmak için kullandı. Uzaklaşmak için kullanmayı tercih etti. Hadi Swain, yetmedi gücü. Tamam, burada tower'a vuracağız. Okey. Evelynn bana tek atsa çok üzülürdüm ha. Benim şu eşyanın erkenden bitmiş olması o kadar büyük avantaj ki anlatamam. Hele bir de Infernal'ı alırlarsa daha bir tatlı olur. Benim burada resetlenmem lazım. Hatta resetlenemeyiz. Bir tek kılıcı parası daha çıkartmak için bir plate de almamız lazım Yasuo'yla. Evelynn o ejderi ister. Güzel, Evelynn düştü.
Tamamdır. Güzel. 1300 gold yaptık. Tek kılıcı parası çıkmış oldu bu sayede. Ebedi kılıç almak istiyorum çünkü peşinden. Ebedi ile birlikte birazcık daha rahat etmiş olacağım. Resetlenmem lazım. Bu cambarıyla yardımcı olamam Yasuo'cum.
Asla taviz vermem.
Tamam. Ultimizin bekleme süresi rünlerden dolayı oldukça kısalıyor. Bu arada rünleri de göstermedim ama ben bu rün dizilimini tercih ettim. Ki oldukça da etkili ve işlevsel, zaten Talon için standart rünler. Sadece sanıyorum mükemmel avcı rünü burada değişiklik gösterebiliyor. Onun haricinde aynı kalıyor diye biliyorum.
Hadi işi çabuk bitirelim.
Yani yanlış bilgi olmasın. Bakar mısınız hasara ya? Aşırı güçlüyüm şu an. Bu arada bu adam yok. Bizim top lane de iyi kazanıyor. Her koridorun kazanması güzel bir olay. Renekton'u da gördük. Bot lane'de görüyoruz. Şu an sadece orta koridorları ve ormancıları gözükmüyor.
Bir öpücük versene.
Tutuştur ne alaka abi ya? Ah, çift spellini de aldık adamın ama işte tutuştur orada işleri bozdu. Ninja tabii şuradan kapalım. Birazcık daha hızlı olabilmeyi çok isterdim. İşte ayakkabı farkına burada bayılmış olduk. Gragas kesebilir mi? Q'sunu niye patlattın ha? Şu an keserler bu arada. Ultiyi çok bekletti. Yasuo da oraya çok geç gitti. Swain şurada başta ultiyi basmış olsa şansları çok çok daha yüksekti. Üzerine burada yine engage'ini çok kötü yaptı. E'sini falan kullanamadı. Kötü oynadılar orayı. Yasuo da bayağı kötü oynadı. Kötü oyunlar üst üste. Güzel. Kritik vurduğumu görmüşsünüzdür herhalde orada. Şu an takır tukur hasar çıkartıyoruz. Aatrox burada çok tatlı tamamladı beni. Caitlyn sen ne ara canını fullledin?
En sevdiğim kılıç.
Buradan gitmesi lazım Swain'in. Ya X bölüyor şu an. Başka bir şey yapmıyor. Ve chatte bizimkiler şu an deli gibi flameleşiyorlar. Lucian'ın E yeteneğini kullandırtırsam Lucian benim için free kill ama arkasına güveniyor. Rakip bot lane daha kuleyi almadan buraya gelmeleri hata. O yüzden Yasuo'nun gidip direkt kuleyi rushlaması lazım. Ki engel olamayacak zaten kimse. Çok güzel. Aatrox'u vermişiz karşında da. Ben de gidip en azından Lucian skoru aldım. Alamet bizde. Buna sevinebilirim. Hemen şu kuleye vuralım.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Ah, Tower da bize döndü. Keşke orada Yiğit'i vurmasaydım hiç. Dedim belki yavaşlar, yetişmesine engel oluruz da Yuumi ile birlikte takılıyorlar. Bir de bize mavi çarpını kullandı. Şimdi şuradan Ebedi'yi hemen bir çekelim üstümüze. Güzel, değerli iki tane eşyamız olmuş oldu. Çok tatlı yakaladılar. Swain'de Zhonya yok değil mi? Aatrox öldü. Yasuo'nun kaçması lazım. Ultisi olsa gene şansı olur da. Yasuo'nun W'su varsa hayat kurtarabilir.
Bıçak sırtında.
O güzel. Kurtuldular. Geliyorum gençler ben de buraya doğru. Dive atmaya mı kalktı cidden Renekton? Öldü. Güzel satış Renekton. Oy, çok güzel yakaladılar. Devamı da gelir burada. Bunu da kestiler. Katliam mis gibi. Net Aatrox farkı bu arada. Tertemiz oynadı. Hadi girelim buna da. Güzel. Mid'i pushlayıp mid kuleyi hızlı bir şekilde almam lazım. Ve sağdan soldan mutlaka kaynak çıkartmam gerek. Adam tek atmaya başladı ya. 7 mührü olmuş üzerinde. Ah, tek yiyoruz ya. Adam da salmıyor inatla.
Ki daha erken fark etseydim, elim o sırada tapta olmasaydı. Kesin şunu bir işini bitirin, süpersiniz. Oo, Lucian direkt kafa attı. Güzel güzel kazandılar. Güzel Zhonya. Süper. Kule de geliyor. Allah'tan Aatrox'umuz var. Yuumi de öldü.
Sağ çıkar.
Şimdi top lane'e gideceğim. Top'u pushlayacağım. Sırada neyimiz var? Bir bakalım. Tek kılıcıyla yapabileceğimiz bir can biçen var. Koruyucu melek alabiliriz. Koruyucu melekle birlikte çok güçleniriz. Ama doğru, full kritik build yapıyoruz şimdi. Ne koruyucu meleği? Şu an bizim acilen rushlamamız gereken saldırı hızı eşyaları var. Onları abanacağız. Tabii bizimkiler oyunu bitirmeye gidiyorlar. Alamet bir kafa dağıtacak çünkü orada. Rakip takım doğdu, salmaları lazım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Tabii ben bunu yaptım diye siz standardın dışına çıkmak zorunda değilsiniz. Talon'u standart build ile de oynayabilirsiniz. Ama ben alternatif olarak bunu da göstereyim dedim. Hem isteniyordu da zaten. İyi oldu. Devam. Lucian ölü. Koridor tutacak kişi sayısı adamlar da az. Burayı daha fazla itemiyoruz. Bize gelebilirler. Yuumi map'te gözüktü. Bir Evelynn gözükmüyor. Evelynn map'in neresinde bilmiyorum ama mavi güçlendirmesine gelirse kafasına çökmek istiyorum. Mavisini almış adam.
Asla taviz verme.
Hangi pite doğru kaçtın? Allah aşkına. Ah. Neyse, sıçrasını da aldık adamın da.
Acınası.
Orada demek ki çalının içinde vision'ı vardı adamın. Direkt uzaklaşmayı seçti çünkü. Normalde buraya kadar pushlamış olmasa şey yapacaktım. Kafasına atlayacaktım. Bizim red'e gitmiş olabilir mi? Ultisiz Evelynn bu arada etkisiz eleman da. Vurun ona bir tane daha. Abi niye kimse auto atak atamadı? Şimdi buradan direkt kritik eşyamızı alalım. Hatta direkt coşkuyu tamamlayalım. %75'e ulaştık. %100 crit olmam lazım benim. Hedefim şu an o. Evelynn'de hala 8 mühür yükü var ya.
Sadece aptallar onun için
Karşıda en büyük sıkıntı herhalde Evelynn. Renekton'un build'e bak, ölü adam kasmış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Minyon bitmeseydi daha iyi girecektim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oho. Yine de adam tek attı ya. Gerçi Lush, aa güzel tutuşturu öldü. Kestiniz bunu. Helal. Çok güzel. Aatrox'la Yasuo'nun da güzel uyumu oluyor. Şöyle Aatrox bir tane havaya kaldırsa tamamdır. Da Yasuo'dan demeyi çıkmadı bu sefer de. Seni satalım. Statiği direkt rushlayalım. Statiğin de bitmesine az kaldı. Ya da direkt bir coşku daha çıkartalım ha. %95 yaptık. Da bizimkiler oyunu bitirir herhalde. En yakın Evelynn doğuyor. Evelynn de sadece bizi öldürmeye oynuyor ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Coşku parası daha çıkmadı değil mi? Bitirdiler. Aynen. Arkadaşlar orta koridorda kritik talon da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.